Hani öncesinde tanır gibisin. Ondan bir lezzet alır gibisin. Akıtır içine tüm duyguları. Kalbine ilişik sanır gibisin. Olmaz dedim gülüm, sen genç zamansın. Olur, olur dedi, neden olmasın? Kalbimin tozunu aldı o sözü. İşledi içime, ışıklar yansın. Meğerse karanlık tünelde idim. Sönüktü ışığım, şimdi anladım. Merhaba aydınlık, merhaba dünya. Tattım sohbetini, ışıklar yansın. Renkler ışıl ışıl, yıldız sarmalı. Her insanda demek sevda olmalı. Bir iz düşümü var şimdi içimde. Neşelen ey gönül, ışıklar yansın. Bundan sonra yüzün hiç sararmasın. Gözlerin hayata umutla baksın. İçinde bir hüzün, keder kalmasın. Söndür geceleri, ışıklar yansın. Gel başım üstüne uğur böceği. Misafirlik değil, bir ömür boyu. Masmavi renklerin bir deniz koyu. Bulutlar çekilsin, ışıklar yansın. Hoş geldin gönlüme çiğdem çiçeği. Kışımda bahar mı olmaya geldin? Topla kardeleni tenha gönlümden. Söndür kandilleri, ışıklar yansın. Söndür kandilleri, ışıklar yansın. Söndür kandilleri. Şiir Fikri Akyüz. Teşekkür ediyorum. Görüşürüz.